10 Temmuz'da Jisoo, Cartier'in Singapur'daki Trinity 100. Yıl dönümü kutlamasında sürpriz bir şekilde yer alarak K-pop'un en çarpıcı görsellerinden biri olduğunu bir kez daha kanıtladı. Blackpink'in en büyük üyesi GCDS'in ilkbahar yaz 2024 koleksiyonundan benzersiz ve zarif bir mini elbise giydi. Daenerys Targaryen'dan ilham alan bir görünümle şekillendiren uzun kıvırcık saçlarıyla Jisoo tarzını kişiselleştirdi. Elbise kusursuz omuzlarını ve ince fiziğini ortaya koyarak herkesi büyüledi. Jisoo nefes kesen görünümüyle kalpleri fethetmekle kalmadı. Aynı zamanda etkinlikte etkileyici iletişim becerileriyle de hayranlarını kendine hayran bıraktı. Blackpink'in en büyük üyesi hayranlarıyla ve medya iletişimiyle fırsatı değerlendirerek herkese gülümsedi ve el sallayarak selam verdi. Yüksek profilli Cartier temsilcileri ve diğer konuklarla doğal bir şekilde sohbet ederken arkadaş canlısı ve sıcak tavrı dikkat çekti. Jisoo, Taylandlı aktris Kimberly Anne Voltemas'la samimi bir şekilde kucaklaşırken Güney Koreli aktris ve model Roh Yoon-seo ile de keyifli bir sohbet gerçekleştirdi. Kutlamada sohbet ederken, gülerken, kadeh kaldırırken ve birlikte fotoğraf çektirirken unutulmaz anlar yaşadılar. Etkinliğe katılan tek idol Jisoo değildi. Siyah takım elbisesiyle şık bir görünüm sergileyen Jackson Wang da dikkatleri üzerine çekti. GOT7 üyesi eğlenceli kişiliği ve etkileyici dans hareketleriyle hayranlarını coşturmayı başardı. Hayranlar etkinlikte bir araya gelen Jisoo ve Jackson Wang'ın paylaşımlarını heyecanla bekliyor. Etkinliğin ardından Jisoo hızla Seul'e döndü. Hayranlarına Bumble üzerinden bilgi vermeyi ihmal etmeyen Jisoo, Singapur'daki programının kısa olmasından duyduğu üzüntüyü dile getirdi. Ancak Kore'ye dönmeden önce biraz kırmızı biber yemeyi başardığı da gelen bilgiler arasında. Bu arada Jennie kapalı mekanda elektronik sigara içme olayından dolayı içtenlikle özür dilemesine rağmen kendisine yönelik eleştirilerde herhangi bir azalma hala yok. Blackpink'in ana rapçisi sadece elektronik sigara kullandığı için değil, aynı zamanda kaba davranışları, sigara içmeyenlerin yanında elektronik sigara kullandığı bir personelin yüzüne duman üflediği iddiası nedeniyle de eleştiriliyor. Kapalı alanda devam eden elektronik sigara tartışmasının ortasında Jennie'nin ajansı Odd Atelier beklenmedik adımlar da attı. 11 Temmuz'da Odd Atelier YouTube kanalının bağlantısını resmi web sitesine ekledi. Ayrıca hayranlar Jennie'nin 4 yıldan fazla bir süre sonra ilk kez dün Weibo'da aktif olduğunu fark etti. Bu hareketler Jennie ve ekibinin büyük bir proje üzerinde çalıştığını gösteriyor olabilir. Pek çok hayran bu eylemlerin Jennie'nin merakla beklenen ilk solo albümü JN1'ın çıkışına hazırlık olduğunu düşünüyor. Gelecek hafta resmi bir duyuru ve teaser yayınlanma olasılığı hayranları heyecanlandırıyor. Sizler de bunun gibi daha fazla gelişme için kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.